E, merhaba, benim adım Alperen TÜRCAN. E, makine bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Mezuniyet projemiz için e, bir elektrikli scooter imalatı seçtik. E, bunun için öncelikle farklı farklı e, böyle elektrikli scooter türlerinin e, tasarımlarını araştırdık. Bunu araştırırken gördük ki birçok farklı e, tasarım çeşidi ve imalat çeşidi var. Bunlardan e, bize en uygun olanını önce bir belirledik. Bunu belirledikten sonra bunun, bu tasarım için parçaları belirledik. Daha sonra bu parçaları en uygun, e, en ucuza nereden alırız? Bunları araştırdık. Her yeri gezdik, dolaştık. Ben akü üzerinde yoğunlaştım. E, akü için e, on iki volt dokuz amper bir aküyü e, bulduk en başında. E, bunu bağladık ama daha sonra şöyle bir şey karar verdik. Bundan, bu aküden bir tane daha takıp amperini on sekize arttırmış olduk. Böylelikle daha uzun süre e, gidebilecek. Şöyle de Emirhan bir gel yakından göster. Şurada kutusunu ayarladık. Aküler de burada bu kutunun içinde.
Ben Mücahit Börekçi, e, makine programı ikinci sınıf öğrencisiyim. E, elektrikli scooter projesinde ben de e, elektrik bağlantılarıyla ilgili çalışmaları yaptım. E, buradan aküden aldığımız elektriği e, şöyle bir kabloyla direktmen buradan direksiyona bir tuş bağladık. Şu an e, akü kapalı. E, daha sonra şuraya bir tane anahtar ekledim. E, şey bağlan, e, aküden daha fazla enerji gitmemesi açısından. Bu şu an kapalı vaziyette. Bu, bu şekilde bastığımda çalışmıyor. Daha sonra bunu buradan açıyorum alttan. Bu sefer açtım. Buradan tuşa bastığımda çalışıyor. Bu şekilde.
Merhabalar, ben Emirhan Varlık, e, makine programı ikinci sınıf öğrencisiyim. E, bu da bizim görmüş olduğunuz mezuniyet projemiz. Ben e, bu mezuniyet projesini e-scooter'da e, tabanını, yani şasisini kendim tasar kendim tasarladım. E, gerekli parçaları ayarladım e, ergonomik şekilde olacak şekilde. E, bunun için e, şasi olarak e, profil demir kullandım. E, demirin ucundaki şu kenarlardaki iki yerlerden kaynak ettim. Onun, onun dışında e, kaynağın üst kısmına da baklava şeklinde saç kullandım. O saçları da şuralardan e, beş on tane vida ile e, birleştirdim. E, onun dışında ise hmm, bunun ölçüsü otuza genişliği yüz yirmi de, e, yüz yirmi santimetre olacak şekilde ayarladım. E, bu baklava sacı seçmemin ana sebebi ise hem ağırlıklı olarak hafif olması hem de e, performans olarak da daha iyi e, hızlanabilmesi açısından bu saç, sacı seçmek istedim ve bunu uyguladım. Onun dışında Mücahit arkadaşımız da e, aküden gelen kabloları şurada ayarladı. İsterseniz kendisi göstermek açısından. Buyurun.
E, buradan aküden al, aküden e, bağladığımız kabloları şuradan profilin içinden e, geçirdik. Buradan daha sonra şarj edebilmek için e, buraya bir tane jack girişi aldık. Buradan artı eksi e, kutuplarını birbirine bağladık. Buradan bu profili e, şuradan bir delik açtık. Daha sonra e, şu jack girişini de buraya montaladıktan sonra buradan direktmen şarj edebiliyoruz olacağız.
Ben makine programı öğrencisi Salih Kazak. Ee, elektrikli scooter üretimi için e, ben bunun hareket iletimini sağlayan motorla ilgilendim. Ee, öncelikle Mücahit azıcık yan çevirirsen motoru daha iyi gösterelim. Öncelikle motorumuz e, engelli araçlarında kullanılan, akülü arabalarında kullanılan elektrikli skuterlardandır, e, motorlardandır. E, bunu uzun bir araştırma sonucu e, bir ikinci elci arkadaştan buldum. Normalde çok yüksek meblağlar çıkıyor. Daha güçlü motorlar kullanmayı isterdik ama e, maliyet açısından biraz kısmamız gerektiği için e, en uygun bize güç verebilecek ve hareketimizi sağlayabilecek, yük taşıyabilecek motoru biz bunu bulduk. E, onun dışında buradaki motoru buradan çekebilirsen Alperen. E, gerçi çok gözükmeyecek ama tekerin e, arasına normalde bilyeler vardı. Biz bu bilyeleri söktük. Bu taraftan göster. Bilyeler vardı. Bilyeleri söktük. Onun yerine yuvarlak bir şekilde burç yaptırdık tornada. Bunları da ekstra hani kendimiz ölçü alıp verdik. Tekeri söktürdük. Sekmanlar vardı. Onları söktük. Komple kendimiz yaptırdık. Ee, tekerlekleri de e, uygun bir ikinci elciden tekrar gittik. Bir araştırma sonucu çok büyük çap olduğunda kontrol zorlaşacağı için hani çapı yirmide yirmi beş aralığında tutmaya çalıştık. Ee, Onun dışında bu motor için düşündüğümüz daha farklı şeyler vardı aslında. Zincir sistemiyle biz yapmayı düşündük. Ama bu zincir sisteminde e, zincirin sesi ve tehlikeli olabileceğini az çok tahmin edip ve kullanılan sistemlerde çok iyi performanslar alınmadığı için e, biz o zincir sisteminden vazgeçtik. Daha sonra lastiği havalı lastik yapalım dedik. Bu havalı lastiğe de bir e, şarjlı matkap bağlayalım istedik. Ama bu şarjlı matkaplarda da bu sefer bağlantı işlemlerinde, iletiminde biraz sıkıntı çekeceğimiz için hani yüke bindiğinde çalışmama ihtimali olduğu için denemedik. Onun dışında burada e, Emirhan'ın tasarladığı iskelet sisteminden kırk beşlik bir e, demir geçişiyle kırk beşe kırk beş kestik.
Şasiden gidona giden he, arayı kaynak yaptık.
E, buraya bir gidon yaptık. Burada ortalama bir otuz santim e, uzunluğunda bir borumuz var. Bu borunun iki tarafında da bilyeler var, burada ve altında. Bu bilyelerin içi yirmi beş milim. E, bu boru da yirmi beş milim. Bu şu kalınlığı. Bu boruyu e, rulmanlar koyduk arasına. Rulmanların arasından geçecek şekilde tasarladık. Tekerleklere de buraya e, kırk milimlik bir lama, iki milim, üç milim kalınlığında bir U büktürdük. E, Tekerlekleri de burada arasındaki direkt rulmanın ortasından bir somun cıvata yardımıyla arasını pullarla destekleyerek, hani teker rulmanı engellememesi amacıyla e, somun ve cıvata bağlantısıyla tamamladık. E, genel olarak skuterumuzun her yeri kaynak bağlantısıyla tamamlanmış oldu. Sağlamlık açısından daha önemli e, bir noktaya taşımış oldu bizi. E, şimdi test için e, Alperen'i skuter'a alalım.